Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Böyle elim kolum dolu nereye gidiyorum? <laughs> Önce bir halinizi hatırınızı sorayım. Nasılsınız, neler yapıyorsunuz? Biz iyiyiz çok şükür. Kastamonu'ya gidiyoruz. Eşimin sınavı var. Hem ziyaret hem ticaret. Biz de gezeceğiz Ege'yle. Hem bir bayram alışverişi yapacağız. Bir elimde kedi maması, bir elimde köpek maması, bir elimde Ege'nin çantası. Böyle elim kolum dolu gidiyorum. Ben ne zaman bir yere gitsem böyle giderim. Üzerimde yazlık, kışlık karışık. Çünkü yazlıkları çıkarmadığım için e, hazırlıksız yakalandım. Ama hava tam yazlık giyilecek gibi de değil, kışlık giyilecek gibi de değil. O yüzden böyle bir hırkalı kombin yaptım kendime. Ama bu hırkayı sanırım Kastamonu'da çıkaracağım. Çünkü orası buradan daha sıcak oluyor genelde. Hello. <laughs> Bu da bizim siyahımız. <laughs> Afiyet olsun. Sarı nerede? Sarı. <laughs> Evet, kedilerimizi de beslediğimize göre artık gidebiliriz. Köpekler de şeyde, Çangal yolu var bizim burada. Ya yolunuz Ayancık'a düşerse ya da o Çangal yolundan geçerse ne olur unutmayın oradaki canları. Orada e, köpekler var. Onları kimin attığı belli değil, bilmiyoruz. Yani belediye mi atıyor, köylüler mi atıyor? Ama her yıl değişiyor oradaki köpek, köpekler. Onlara işte evde artık kalan yemekleri, ekmekleri götürüyorum ben muhakkak oradan geçerken. O zaman bizim yolculuğumuz başlasın. Size keyifli seyirler diliyorum.
Biz şimdi eve geldik. Hemen soyunduk, dökündük. Birazcık dinlendim. Çay içtim biraz. Buraya oturdum, size aldıklarımı göstereyim dedim. Vallahi o kadar kalabalıktı ki Kastamonu'da tam bir bayram havası vardı. Her yer kalabalık, bütün mağazalarda kuyruk vardı. Kendime birkaç bir şey aldım. Çoğunu da denemedim zaten. İnşallah olurlar, yani olurlar diye tahmin ediyorum. Öyle bir gezdik geldik, iyi oldu, havamız değişti. Biraz alışveriş yaptım, kendime geldim. <laughs> Bu bana bir süre gider. Hemen neler aldım size göstereyim. mister D I Y diye bir tane, e, mağaza var, böyle her şey satılıyor içinde. Oradan şöyle iki tane lif aldım. Biri bu Ege'nin. Ege bu lifi kullanıyorum ben. Yumuşacık. Şöyle el sokma yeri var bunun. İçine sabunu da koyuyorsunuz. Güzelce keseleniyor. Kendime de şu kabak lifini aldım. Bunun da yine el sokma yeri var. Böyle iki tane görmüşken oradan lif aldım. Bir de şu askılıklardan aldım. Bunlar yapışkanlı askılar. Yapıştırıyorsunuz. Hatta açılmış. Şöyle yapıştırıyorsunuz.
Ondan sonra fön makinesiyle kurutup güya güçlü bir şekilde yapıştırıyormuş. Bilmiyorum. Bunları deneyeceğim. Bunun bir iki tanesini banyoya takacağım. Banyoda benim havlulu, e, havlularımı şeye asıyordum. Kaloriferin üstüne asıyordum. Oradan almayı düşünüyorum onlar için. Bir iki tanesini de mutfağa asacağım. El bezlerimi asmak için. Öyle bir düşüncelere girdim. Hemen görmüşken orada bunu da aldım. Daha sonra Defacto'ya uğradım. Defacto'dan benim her sene aldığım tişörtlerden aldım. Şöyle düz beyaz V yaka. Ben zaten V yaka giymeyi çok seviyorum. Dışarıda da evde de genelde V yaka giyerim. Kendime V yakayı daha çok yakıştırıyorum. Şöyle düz beyaz bir tane aldım. Bir tane böyle açık pembe renk aldım. Bunları hem evde giyerim dedim. Dışarıda da giyiliyor. Hemen böyle giy çık pazara, manava giderken hemen giy çık tişörtleri bunlar. Bir tane de şöyle su yeşilinden aldım. Bunların fiyatları yüz doksan dokuz lira, iki yüz liraydı. Böyle üç tane aldım. Bunlardan ben her sene alırım. Çünkü genelde beyaz böyle açık renk, renk tişörtlerin işte üstüne bir şey damlıyor. Lekesi çıkmıyor ya da koltuk altları, koltuk altları sararıyor. O yüzden her sene bunlardan alırım. Colins'e girdim. Colins'te zaten size göstermiştim. Bir tane kot denedim. O kotu almadım. Çünkü aşırı dar oldu ve kalın bir kot. O kot yani yazın giyilmez ama şu keten pantolonu aldım. Bu pantolon çok hoşuma gitti. Size de gösterdim zaten bunu. Paçalarını yaptıracağım. Yarın terzi açıksa bir paçasını yaptıracağım. Şöyle bir keten pantolon aldım. Üstüne de şu siviti aldım. Akşamları giyerim diye sahile çıkarken. Tam crop değil bu. Bel hizasında bitiyor. Kotların üstüne gayet güzel olur. Böyle. Sonra Penti'ye uğradım. Penti'de üç al iki öde vardı. Oradan ee, o üç al iki öde aldıklarımı göstermeyeceğim tabii ki ama şöyle Penti'den de bir tane pijama takımı aldım. Pijama takımı birazcık tüylenmişti. O da Penti, Penti'den de. Böyle bir kısa kollu üstü, düğmeli, çok tatlı. Üstünde yaprak desenleri var. Çok beğendim bunu ben. Bu üstü. Bu da altı. Altı birazcık bol ama daha rahat oluyor yatarken. X small aldım bunu da.
Böyle. Bir de şeye uğradım. Paulmark'a uğradım. Askılı body'lerden aldım. Bunlar yazın çok kurtarıcı oluyor. Şöyle askıları ayarlanabilir bunların. Ve gayet de uzun. Mesela crop bir şey giydiniz. Rahatsız oluyorsunuz. Bunu içinize giyip de üzerine crop giyilebilir ya da hırkaların içine giymek için çok kurtarıcı oluyor bunlar. Atlet niyetine de giyebilirsiniz ama ben body niyetine giymek için aldım. Uzun olması da belinizin açılmasını engelliyor. Bir tane bundan aldım. Bir de siyahını aldım. Siyahını böyle ayarlanabilir değil ama atletimsi gibi. Ama bu da dışarıda giyilebilecek esnek yapıda. Malları da gayet güzel, pamuklu. Bir tane de bundan aldım. Bir tane de şöyle Penti'den aldım. V yaka bu da. Bunu da yine bir şeylerin içine giyerim diye aldım ama bu biraz daha kısa diğerine göre. Böyle bir alışveriş yaptım. Aldıklarım bu kadardı. Aslında ayakkabı da alacaktım ama bulamadım güzel ayakkabı. İnternetten alacağım onu. Bir de çok aşırı kalabalıktı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizlere de göstermek istedim neler aldığımı. Belki fikir olur sizin için. Siz de almak istiyorsanız gidip alın. Ee, özellikle Penti'deki üç al iki öde kampanyasını kaçırmayın. Çok güzel şeyler var Penti'de. Ee, tavsiye ediyorum size. Umarım severek beğendiğiniz bir video olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.